Evet. Şimdi çember deşifre yapıyoruz. Size göstereceğim taktik çıkmış sorularda çok işe yarıyor. Sadece taktiğin dilini anlamanız lazım arkadaşlar. Şimdi tüm detayları göstereceğim. Gösterdikten sonra gidin çıkmış sorularda bu taktiği uygulayın. Ne kadar çok işe yaradığını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın birinci taktik, eğer kiriş varsa, bakın eğer kiriş varsa kirişe merkezden dik çekeceksiniz. Merkezden dik çekip kirişi ikiye böleceksiniz. Kirişi ikiye böleceksiniz. Kirişi ikiye böl. Bakın taktiğin birisi bu. Ne demek istiyorum? Bakın arkadaşlar şöyle bir çember var. Burada bir kiriş var. Merkezden buna şöyle bir dik çekeceksin. İkiye böleceksin. Bu birincisi. İkincisi, bu kirişin uçlarına köşe vuruşu yapacaksın. Ve burada bir Pisagor arayacaksın. Şimdi taktik 2'ye geçiyorum. Taktik 2'ye geçiyorum. Birden fazla çember varsa merkezleri birleştir, Pisagor ara. Pisagor ara. Arkadaşlar bu iki taktik çıkmış sorularda çok işe yarıyor. Tamam mı? Yeter ki uygulamayı bir öğrenin. Şimdi bakın. Burada iki tane yarım çember veriliyor. Çünkü tam çemberde kirişi görmek çok kolay. Bakın burada ben kirişi şöyle bir yeşil renkle göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu kiriş. Ama aynı zamanda bu kiriş başka bir çemberin çapı. Ama bu kimin kirişi arkadaşlar? Şu büyük yarım çemberin kirişi. Tamam mı? Büyük yarım çemberin kirişi. Bakın onu da şöyle üzerinden gideyim. Her şeyini net oturtalım. Tamam mı? Şöyle. Bir dakika. Şöyle devam edelim. Evet. O onun kirişi. Tamam mı? Kimin kimin kirişi olduğu çok önemli arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şu da bir kiriş. Bakın arkadaşlar. Bunu da farklı bir renkle göstereyim. Şöyle mavi rengim olsun. Bakın şu da bir kiriş. Ama bu kimin kirişi? Bakın arkadaşlar. O da şu boyadığımın. Şunun. O da bunun kirişi. Tamam mı? Şimdi burada kirişleri kimin kirişi olarak nitelendirmeniz çok önemli. Ben şimdi bunu anlattığımı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ne demiştik? Kiriş varsa kirişe merkezden dik çekip kirişi ikiye böl. Tamam. Şu bir kirişti. Yeşil çemberin kirişi. Ben ona şöyle bir dik çekiyorum. Bakın ona ben şöyle bir dik çekiyorum. Ve ben ne yaptım? Onu ikiye böldüm. Burası sarı. Tamam.
Gayet güzel. Peki ne dedim? Bu çemberin ucuna köşe vuruşu yap. Bu kirişin ucuna köşe vuruşu yap. Şu an bakın köşe vuruşunu yaptım. Köşe vuruşu yöntemi bu. Onu da yaptım. Peki arkadaşlar. Bakın bir şey kaçırmayın. Sakın kaçırmayın. Şu da bir kiriş değil mi? Evet. Kimin kirişi? Şu yarım çemberin kirişi. Değil mi? Şimdi ben ona da ne yapacağım arkadaşlar? Ben ona da dik çekeceğim. Bakın ona da dik çekeceğim şöyle. Dikkat edin. Şöyle bir dik çekiyorum. Onu da iki parçaya böldüm. Şu parçayla bakın şu parçayla şu parça birbirine eşit. Şimdi bana bazı uzunluklar verilmiş. AE 2 birim. Şurası 2 birim. EF 8 birim. O zaman arkadaşlar şurası 4. Bunun da komplesi 4 şuradan şuraya kadar. Fenerbahçe kaç? O da 8 birim. Arkadaşlar şimdi buradan buraya kadar AB uzunluğu ne oldu? 8, 12, 16, 18. Çap kaç? 18. O zaman yarıçap kaç? 9. O zaman benim şu çizdiğim yarıçap ne olacak arkadaşlar? 9 olacak. Gayet güzel. Şimdi ben burada yarıçapın 9 olduğunu biliyorum ya, bakın. Yarıçaplara hakim olmak da ÖSYM tarafından çok çok sorulmuş. Şurası merkez. Buradan buraya kadar kaç var arkadaşlar? 9 olacak. O zaman burası 4 ise buraya ne kaldı? 3 kaldı. Arkadaşlar ben şuraya da A diyeceğim. Şuraya da B diyeceğim. Şimdi bütün dikkatinizi bana verin. A kare artı 9 eşittir B kare oluyor. B kare artı R kare. Bakın dikkat edin. B kare artı R kare o da eşittir 9'un karesi 81 yapıyor. Peki ben burada şöyle bir şey yapabilir miyim? B kare, burada B kare A kare artı 9 ya, şu B kareyi sileyim. Yerine A kare artı 9 yazayım. O da eşit artı R kare o da eşittir 81. Ne oldu? A kare artı R kare eşittir 72 oldu. Gayet güzel. Peki şimdi başka bir şey var mı? Şimdi ben bu bilgiyle O2 merkezli çemberin yarıçapını bulamam. Bir yerde daha bir şey var arkadaşlar. Nerede? Hemen şöyle bir görmeye çalışalım. Bakalım. Şurası yarıçaptı 9'du. Şunu kullandım. Bakın şurası da dik. Tamam. Tamam, onu söyledim. Bakın arkadaşlar. Şu köşe vuruşunu unuttum. Bakın. Bu kirişe hiç köşe vuruşu çekmedim. Bak şu boyadığım kirişe dikkat edin. Buna hiç köşe vuruşu çekmedim. Şu anda ona da bir köşe vuruşu çekiyorum. O ne? R. Arkadaşlar burası kaçtı? 4'tü. A kare artı 16 eşittir R kare. O zaman ben buradan da şunu bulabilir miyim? Bunu bu tarafa atayım. A kare eksi R kare eşittir. Bunu da 16'yı da bu tarafa atayım. Eksi 16. Taraf tarafa topluyorum. 2A kare eşittir 72, 62, 56. A kare eşittir 28. A kareyi de 28'e yerine yazalım arkadaşlar. 28 artı 16 eşittir R kare. 44 eşittir R kare. 44 eşittir R kareden de karekök alın. Buraya da karekök alın. 4 çarpı 11 olduğu için 2 kök 11 eşittir R olacak. O zaman cevabımız Denizli 2 kök 11 olacaktı. Arkadaşlar sorumuz Çözüm 3D yayınlarından Mehmet Bolat hocamızın geometri kitabından. Bence tam sınav tadında bir soruydu. Burada kiriş kimin kirişi? Bakın. Gerçekten çok öğretici bir soru oldu. Bak bu kiriş kimin kirişi? Şunun kirişi. Bu bir. Geçiyorum. Bakın şu kiriş kimin kirişi arkadaşlar? O da şu yarım dairenin kirişi. Ve her kirişe bakın köşe vuruşu yaptım. 1. Öbürkünün köşe vuruşu da bakın 2. İşte köşe vuruşu taktiğiyle bunları çözebilirsiniz arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin.